Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Terör örgütü Y P G P K K'nın Fırat Kalkanı bölgesinde T S K'ya ait devriyeye düzenlediği saldırı sonrası teröristlere ait belirlenen hedefler bombalandı. Değerli izleyenler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyinde hem kendi sınırlarını hem de bölge halkını korumak amacıyla oluşturduğu Fırat Kalkanı bölgesinde terör örgütü Y P G P K K tarafından hain bir saldırı gerçekleştirildi. Akşam saatlerinde Elbap'ın batısındaki T S K üssüne intikal eden kirpi aracındaki askeri birliğe düzenlenen saldırıda iki askerimiz şehit olurken iki askerimiz de yaralandı. Terör hedefleri tespit edildi ve vuruldu. Saldırı sonrasında T S K tarafından terör örgütü hedefleri yoğun şekilde topçu atışlarıyla imha edildi. Bölgeye insansız hava araçları ve silahlı insansız hava araçları gönderilirken terör örgütüne ait tespit edilen hedefler ateş altında tutuldu. Bölgede terör hedeflerine yönelik operasyonlar devam ediyor.